Canlı yayın noktasına gideceğiz. Ankara'ya gideceğiz. ODTÜ'nün önünde Selahattin Demirtaş bir açıklama yapıyor.
O konuda sıkıntı olmuyor. Kabul edilebilecek bir tutum değil. Yani zaten üniversiteye yakışmaz da ODTÜ'ye hiç yakışmaz. Böyle bir anlayış, böyle bir yaklaşım. Zaten her yerde HDP'ye sansür uygulamaya çalışıyorlar. HDP'nin sesini kısmaya çalışıyorlar. HDP'nin kamuoyuna ulaşmasına engel koymaya çalışıyorlar. ODTÜ'ye de, ODTÜ'nün tarihine de yakışmayacak bir anlayış. Bu basına da sansürdür. Yani basının kendi işini yapmasını engellemeye yönelik çok açık bir tutumdur. Rahatsız edicidir. İçeride konuştuklarımız veya konuşacaklarımız kamuoyuna ulaşması sakıncalı olan şeyler de değil. Kaldı ki öyle olsa kimse ilgilendirmez. Birazdan içeride konuşacağımız şeyi de kamuoyuna ulaşmasına artık engel koyabilecek bir teknoloji de yok. 5 dakika sonra sosyal medya üzerinden ne söylediğimiz olarak kamuoyunun huzurunda olacak. Doğrudan basın kuruluşlarına, basın emekçilerine bu şekilde kanun dışı, ahlak dışı kabul edilebilir bulmadığımızı belirtmek istiyorum.
Bir açıklaması oldu partinizle ilgili. Barajın altında kalırsa HDP süper olur dedi. Buna ilişkin bir değerlendirme alabilir miyim sizden?
Yani parlamento, yargı, siteler, işte efendim medya, hepsi Aksaray'a bağlansa daha süper olur. Parlamentoda dışında milletvekili olmasa mesela daha süper olur. Bence sadece HDP'nin girmemesi yetmez. Hayal ettikleri toplum, hayal ettikleri parlamento öyle bir parlamento. Fakat hani 7 Haziran akşamı neyin süper olduğunu görecekler. Kendisi de biraz bu konularda az konuşsa süper olur bence.
Efendim, Başbakan'ın da bir açıklaması oldu. Dün fitne odaklarına rağmen inadına çözüm süreci dedi. Hem bu açıklamayı değerlendirmenizi rica edeceğim, hem de bu süreçte HDP ile hükümet arasında hala çözüm sürecine ilişkin diyalog devam ediyor mu?
Hangi başbakan söyledi onu?
Ahmet Bey.
Davutoğlu olan. Vallahi
Mahmut.
şimdi ne söylediklerini çok inan ki kale almaya da gerek yok. Biri Kürt sorunu yoktur diyor, öbürü çözüm sürecini ısrarla sürdüreceğiz diyor. İki başbakan kendi aralarında anlaşamıyorlar. İki farklı kampanya sürdürüyorlar. Başbakanlardan biri AKP'nin bildirgesini savunuyor. Diğer başbakan ise Cumhurbaşkanı olan yani kendi seçim beyannamesini savunuyor ve onda başkanlık dışında hiçbir şey yok. AKP seçim kazanırsa kendi beyannamesini uygulayamayacak. Çünkü başkanlık rejimi gelecek. Ortada ne başbakan kalacak ne de AKP'nin bildirgesini uygulayacak bir hükümet kalacak. O halde yeni başbakan tam olarak meydanlarda kime oy istiyor, niye oy istiyor? Dolayısıyla bu Kendi aralarındaki tutarsızlığa bir dikkat çekmek istedim öncelikle.
Efendim dün Kocaeli'deki mitingde savcı Mehmet Kiraz'ın şehit edilmesiyle Ağrı Diyadin'de yaşanan olayla ilgili aynı yapı cümlesini kurdunuz mu? Size mi ait bu cümle, böyle bir cümle yansıdı? Aynı diye mi var? Ne?
Aynı provokatif amaçlara hizmet eden eylemler. O provokasyonların tamam Türkiye'de bir şiddet ortamı yaratmak, güvensizlik ortamı duygusu yaratmak ve bu kamuoyu tedirginliği içerisinde AKP'nin etrafında oyları toparlama gibi bir amaç seziliyor. Dolayısıyla savcının katledilmesi, Diyadin'deki provokasyon, HDP bürolarına saldırılar, Roboski'de yaşanan çatışma, gerilimler, işte zaman zaman askeri operasyonlar şeklinde cereyan eden olaylar gösteriyor ki tek merkezden yönetiliyor. Bunu kastettim.
YSK'ya yaptığınız başvuru reddedildi.
Evet.
HDP'nin başvurusu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Yüksek Seçim Kurulu'nun adil olmadığının tescil edildiği bir ortamda doğrusu seçim güvenliğini nasıl sağlayacağız veya seçmen güvenliğini nasıl sağlayacağız? Bu ciddi bir tartışma konusudur artık. YSK, Sayın Cumhurbaşkanı'nın şu anda seçimlere gitmediğini söyleyemez. Bu halkı aptal yerine ne olduğunun farkında. YSK tescillemiyor. Her gün YSK'ya başvurumuz rutin olarak devam edecek. Sonuç alıncaya kadar, son seçim gününe kadar. Ayrıca Anayasa Mahkemesi'ne de arkadaşlarımız konuyu taşımaları yapıyorlar. Belki yarın. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum. Efendim medya hepsi Aksaray'a bağlansa daha süper olur. Parlamentoda dışında milletvekili olmasa mesela daha süper olur. Bence sadece HDP'nin girmemesi yetmez. Hayal ettikleri toplum, hayal ettikleri parlamento öyle bir parlamento. Fakat hani 7 Haziran akşamı neyin süper olduğunu görecekler. Kendisi de biraz bu konularda az konuşsa süper olur bence.
Efendim Başbakan'ın da bir açıklaması oldu. Dün fitne odaklarına rağmen inadına çözüm süreci dedi. Hem bu açıklamayı değerlendirmenizi rica edeceğim hem de bu süreçte HDP ile hükümet arasında hala çözüm sürecine ilişkin diyalog devam ediyor mu?
Hangi başbakan söyledi onu?
Ahmet Davutoğlu.
Davutoğlu olan. Köylü olsa kimse ilgilendirmez. Birazdan içeride konuşacağımız şeyi de kamuoyuna ulaşmasına artık engel koyabilecek bir teknoloji de yok. 5 dakika sonra sosyal medya üzerinden ne söylediğimiz olarak kamuoyunun huzurunda olacak. Orada basın kuruluşlarına, basın emekçilerine bu şekilde kanun dışı, ahlak dışı kabul edilir bulmadığımızı belirtmek istiyorum.
Bir açıklaması oldu partinizle ilgili. Barajın altında kalırsa HDP süper olur dedi. Buna ilişkin bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Yani parlamento, yargı, siteler, işte vallahi
Mahmut Mahmut.
şimdi ne söylediklerini çok inan ki kale almaya da gerek yok. Biri Kürt sorunu yoktur diyor, öbürü çözüm sürecini ısrarla sürdüreceğiz diyor. İki başbakan kendi aralarında anlaşamıyorlar. İki farklı kampanya sürdürüyorlar. Başbakanlardan biri AKP'nin bildirgesini savunuyor. Diğer başbakan ise Cumhurbaşkanı olan yani kendi seçim beyannamesini savunuyor ve onda başkanlık dışında hiçbir şey yok. AKP seçim kazanırsa kendi beyannamesini uygulayamayacak. Çünkü başkanlık rejimi gelecek. Ortada ne başbakan kalacak ne de AKP'nin bildirgesini uygulayacak bir hükümet kalacak. O halde
Canlı yayın noktasına gideceğiz. Ankara'ya gideceğiz. ODTÜ'nün önünde Selahattin Demirtaş bir açıklama yapıyor.
o konuda sıkıntı olmuyor. Kabul edilebilecek bir tutum değil. Yani zaten üniversiteye yakışmaz da ODTÜ'ye hiç yakışmaz. Böyle bir anlayış, böyle bir yaklaşım. Zaten her yerde HDP'ye sansür uygulamaya çalışıyorlar. HDP'nin sesini kısmaya çalışıyorlar. HDP'nin kamuoyuna ulaşmasına engel koymaya çalışıyorlar. ODTÜ'ye de, ODTÜ'nün tarihine de yakışmayacak bir anlayış. Bu basına da sansürdür. Yani basının kendi işini yapmasını engellemeye yönelik çok açık bir tutumdur. Rahatsız edicidir. İçeride konuştuklarımız veya konuşacaklarımız kamuoyuna ulaşması sakıncalı olan şeyler de değil. Kaldı yeni başbakan tam olarak meydanlarda kime oy istiyor, niye oy istiyor? Dolayısıyla bu kendi aralarındaki tutarsızlığa bir dikkat çekmek istedim öncelikle.
Efendim dün Kocaeli'deki mitingde savcı Mehmet Kiraz'ın şehit edilmesiyle Ağrı Diyadin'de yaşanan olayla ilgili aynı yapı cümlesini kurdunuz mu? Size mi ait bu cümle, böyle bir cümle yansıdı? Aynı diye mi var? Ne?
Aynı provokatif amaçlara hizmet eden eylemler. O provokasyonların tamam Türkiye'de bir şiddet ortamı yaratmak, güvensizlik ortamı.